Halef dizisinin yeni bölümünde izleyiciyi oldukça sarsıcı, bir o kadar da duygusal gelişmeler bekliyor. Özellikle Serhat ve Melek'in bir an önce kavuşmasını isteyen izleyiciler için bu bölüm büyük önem taşıyor. Videomuzu beğenerek destek verenlerin sayısından bu hikayeye ne kadar gönül verdiğinizi görebiliriz. Yeni bölümde Serhat, yaşadığı ağır saldırının ardından uzun bir süre yoğun bakımda kalacak. Hastanede zaman adeta donacak ve herkes nefesini tutmuş bir şekilde Serhat'ın yeniden gözlerini açmasını bekleyecek. Ancak bu süreçte en büyük acıyı çeken kişi Serhat'ın annesi olacak. Haşır'ın Serhat'ı vurduğunu öğrenen anne, hem büyük bir yıkım yaşayacak, hem de intikam ateşiyle yanıp tutuşacaktır. Bu öfke, onu Yıldız'ın üzerine yürümeye kadar götürecek. Serhat'ın annesi, Yıldız'ı konaktan kovacak, hatta ona türlü işkenceler uygulayacak. Oğlu için yanıp kavrulan annenin gözünde Yıldız artık sadece bir hedef, bir suçlu haline gelmiştir. Fakat bu acımasız tavra bir kişi kesinlikle izin vermeyecektir. Melek. Melek, her şeye rağmen insanlığını koruyacak ve Serhat yoğun bakımdayken Yıldız'ın zarar görmesine izin vermeyecektir. Bu süreç, Melek ile Yıldız arasında uzun süredir biriken buzların yavaş yavaş erimesine sebep olacak. Aralarındaki nefret yerini, temkinli de olsa, bir anlayışa bırakacaktır. Yıldız ise Melek'in hamile olduğunu öğrendiğinde büyük bir üzüntü yaşayacak. Ancak bu kez duygularını kontrol etmeyi tercih edecek ve Serhat'tan tamamen uzak durma kararı alacaktır. Kendi içinde yaşadığı fırtınaya rağmen, Serhat'ın mutluluğu için geri çekilmeyi seçmesi bölümün duygusal yükünü daha da artıracak.
Halef'in quindici.
Bölümünde hem yüzleşmeler hem duygusal çözülmeler hem de yeni ittifakların oluştuğu anlar, izleyiciyi ekran başına kilitleyecek gibi görünüyor. Analiz videomuzun sonuna geldik. Eğer bu tarz detaylı analizlerin devam etmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.